Rüzgar artık esmiyor bana senden kalan Hatıralar da yetmiyor Ellerim üşüyor Bu taraflar konuşmuyor Bu zalim dünyada Hiçbir şey beni ısıtmıyor Bir saniye kurmuşum Kıldı köyde buluşmuşum Seninle ağlayıp Saatlerce konuşmuşum Verdiğim sözleri Saçmalama çıldırdım mı bitti düşmüşüm üzgünüm sevgilim Düşlerimle sarılmışım bu da bu karları Nasıl taşır anlamadım ben bir kez vuruldum Bir daha bir <laughs> Hiç kalkamadım denedim. afalladım Afalladım beni denediğim olmadı Hiç kimseye inanmadım ara Benim bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım, en azından. Ben o, ben